Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımızdan yepyeni haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Kıvanç Tatlıtuğ özel yapım Mazu teknesiyle Yalıkavak'ta ilk kez görüntülendi. Eşi Başak Dizer ve oğlu Kurt Efe ile Ege koylarını gezecek olan oyuncu teknesinin direksiyonuna geçti. Tişörtünü çıkarıp güvertede dolaşan Tatlıtuğ'un fit hali dikkat çekti. İşte sizler için lüks teknenin fiyatını yaklaşık olarak bir nokta beş milyon euro olduğunu açıklıyoruz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.